Capcut Bulanıklaştırma nasıl yapılır? İlk olarak videonuzu seçin ve ekleyin. Bir defa videoya tıklayıp kopyalaya basın. Ardından bindirmeye basın. Tam alt denk getirin. Ve bastığım yerlere basın. Burada gelmiyor ancak birazdan yapacağımız işlem ile getireceğiz. Bu şekli önce ters çeviriyoruz. Bundan sonra istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Bu kadardı sonuç. İstediğiniz bir video olursa yorumlara bekleriz.